Merhaba hanımlar. Bugün size tarhana çorbası yapacağım. Tarhana çorbası çok basit diyebilirsiniz ama bu tarhana çok özel bir tarhana. Bu tarhanada un yok. Bazıları göce der, bazıları yarma der, bazıları aşurelik buğday der. Onu değirmenden çektiriyoruz. Göce unuyla, yani yarma unuyla yapıyoruz biz bunu. Normal un kullanmıyoruz. İçinde kırmızı havuç, pancar, kefirle mayalıyoruz. Domates, kırmızı biber, yeşillikler, yeşil biberimiz de var içinde. Tamamen antioksidan. Bunu diyet yapanlar da yiyebilir. Herkes rahatlıkla yiyebilir. Çocuklarınızın bağışıklık sistemine çok iyi gelir. Çünkü içinde kırmızı pancarla kırmızı mor havuç da derler. Mor havuç var. Ben kaşık ölçüsünü söylemedim size. Tekrar göstereyim ki tek tek sonra ne kadar koyduğumu anlatayım. Bakın benim tencereme göre 1, 2, 3, 4, 5 kaşık yeterli. Biraz ben bunu soğuk suyla açacağım. Bu çok lezzetli bir tarhana. Normal tarhanaya asla benzemiyor. Ben bunu kefirle mayalıyorum yoğurdunu. Tamamen kefir yoğurduyla yapılıyor. İçine kefirin kendisini de atıyorum. 3 gün tutuyorum yaparken. O kadar sağlıklı bir çorba ki ben bunu birkaç kişiye yaptım verdim. O sene hiç grip olmadıklarını söylediler. Sipariş üzerine yapmıştım ama bu sene o kadar çok istek oldu ki yetişemedim. Biraz tavuk haşladım, ben tavuk suyu kullanacağım. Hemen incelir zaten. Bu un gibi topaklanmaz, dibi tutmaz. Şimdi ocağımıza alacağız. Çok pratik bu çorbayı yapmak. Ama çorbamızın, tarhanamızın ne olduğunu bilmemiz lazım. Bazı tarhanaları maalesef bulyonla ve gıda boyalarıyla yapıp tarhana çorbası diye veriyorlar. Buna dikkat edelim çocuklarımıza içirdiğimiz için. Herhangi bir et tadı veya tavuk tadı alıyorsanız bilin ki onda bulyon vardır. Sakın bir daha almayın. Güvenmediğiniz kişilerden tarhana almayın. Ben yazın size tarhana nasıl yapılır göstereceğim. Herkes evinde yapabilir tarhanayı. Ama dediğim gibi bu tarhananın çok bir özelliği kefirli olması. Kefir mayasıyla olduğu için tamamen probiyotik, artı antioksidan, kırmızı pancar ve kırmızı havuç zaten antioksidan olduğu için doktorlar çok tavsiye ediyor. Bu Osmanlı'dan kalma bir tarif, tarhana tarifi. Normal bir tarhana tarifi değil. Kırmızı soğan var içinde. Beyaz soğan kullanmıyoruz. Kırmızı soğan da antioksidan. Tarhanamız çok pratik, çok basit. Hemen ben nanesini de burada yakmak istiyorum.
Kaynadıktan sonra bu tarhanamız olmuş demektir. Çok koyu olursa size göre biraz suyla açabilirsiniz. İçine hemen bir sarımsak rendeliyorum. Daha fazla seven varsa daha fazla da rendeleyebilirsiniz sarımsağı. Ama çok güzel bir çorba, emin olun. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu tarhanayı her yerde bulamazsınız. Bunun tarifini muhakkak hepinize vereceğim. Probiyotik açısından ve antioksidan açısından gerçekten kaliteli bir çorba. Bakın benimki biraz koyulaştı. Ben hemen su ekleyerek, normal su bile ekleyebilirsiniz. Tavuk suyu olması şart değil. Ama kemik sularınız varsa kemik suyu da olabilir. Mümkün oldukça hazır değil, kendi üretiminiz, kendi el emeğinizle yaptığınız ürünleri tercih edin. Güvenilir yerlerden alın yapamadıklarınızı. Bu tarhana işi gerçekten çok özel ve çok önemli bir şey. Ben böyle biraz da nanemi hemen altını kapatıyorum artık. Nanemi de bıraktıktan sonra üzerine benim çorbam hazır. Herkese afiyet olsun. Gerçekten tadı da kendisi de çok güzel bir çorba. Bu çorbayı herkese tavsiye ediyorum. Ben yazın bu çorbadan çok sipariş aldım. Ama yetişebildiğim kadarıyla yaptım. Herkes bu çorbayı bilmiyor. Tarhanayı sadece domatesle, yük biberle yoğrulacak bir şey zannediyorlar. Ama içine koyduğunuz çok önemli. İnanın kefirle deneyin. Çorbamız hazır. Afiyetle yemeğe. Kefirle denemenizi isterim. Kefir mayası çok önemli. Probiyotik oluyor ve bekledikçe probiyotiği artıyor. Pancarı kuruması da çok önemli. Kuruduğu zaman antioksidan artıyor. Antioksidan arttığı için kuru pancar yaş pancardan daha kaliteli duruma geliyor. Bunu araştırın. Araştırdığınız zaman göreceksiniz zaten. Herkese tavsiye ederim. Afiyetle yiyin. Özellikle yazı bekleyemem, tarif istiyorum diyenlerden yorum bekliyorum. Onlara özel tarifler atabilirim. Teşekkürler.